Stars'ta yendim ve kutu açtım. Kutu geldi. Kaç çıktı söyleyeyim mi? 19 çıktı. Yayın ay, kaydı açarken bir tane bastım yanlışlıkla. Neyse arkadaşlar, basıyoruz. 18 çıktı bildiğim yani 19 yani. 15'te parladı diye bas. PRC çıktı. Ama PRC değilmiş. <gasps> Yine parlıyor hadi. O kostüme bak. Efsanevi kostüm. Arkadaşlar, efsanevi kostüm çıktı, inanamıyorum. Arkadaşlar, çıkan kostüme bak, hemen seçtim. E şimdi full şey gelecek. Rozet gelecek. Hızlıca bas, hepsi rozet gelecek zaten. Ama arkadaşlar çok iyiydi. Oo, şunlara bakın arkadaşlar, 19 tane şey çıktı tam. Yani arkadaşlar bayağı iyi oldu. Neyse arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Burada videoyu bitiriyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Güle güle. Bay bay.